Hazreti Muhammed bir gün Hazreti Cebrail'e sordu. Ey Cebrail, hiç yedi kat semadan hızlı ve dehşet içinde indin mi? Hazreti Cebrail, evet, ey Allah'ın Resulü diye cevap verdi. Bunun üzerine Hazreti Muhammed, peki nedir, anlatır mısın diye sordu. Hazreti Cebrail, ey Resulullah, onu ne sen sor ne de ben anlatayım dedi. Ancak Hazreti Muhammed'in tatlı ısrarına dayanamayıp anlattı. Ey Muhammed, sen Uhud savaşındaydın. Ben ise yedi kat semada görevimi yapıyordum. Tam o sırada sen darbe aldın ve miğferin demiri yanağına battı. Ashabın yanına geldi ve terbiyesinden dolayı o demiri eliyle değil, ağzıyla çıkardı. Tam o anda yanağından süzülen kan yere düşmek üzereyken alemlerin Rabbi bana şu emri verdi. Ey Cebrail, Resulümün kanı yere düşerse andolsun ki yerde ve gökte tek bir canlı bile bırakmam. O anda korku ve dehşet içinde Uhud'a yöneldim. Yanağından düşen kan tam yere düşecekken kanadımın üzerine damladı.